Bu köyün çeşmesini armağan etti bize. Mübarek su gibi aktı Bayar kalbimize 1957 tarihiyle birlikte bir kitabe okudum sizlere. Şu anda Aydın Germencik Dağyeni köyümüzdeyiz. Yanımızda da köy muhtarımız Hüseyin Efe Beyefendi var. Hem kendisinden bu çeşmenin hikayesini hem de başına gelenleri dinleyeceğiz. Muhtarım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş gördük. Muhtarım şimdi bu çeşmenin hem kısa hikayesini hem de başına gelenleri sizden dinlemek isteriz.
Başının gelenden çok kötü bir şey de her sene bir başına bir olay geliyor bu navigasyon sayesinde. Tırcılar gece geliyor, navigasyonu açıyor, ödemiş dire gidiyor. En kestirme yol burası. Gösteriyor adamın elinde. Giriyor köyümüzün girişinde lefalamız olduğu halde ağır tonajlı tır giremez dedik herhalde. Önce yoktu. Sonra dedik yaptıralım şuraya bir tırcılar görsün, buradan geçmesin diye. Ama adamla dalgın mı geliyor, yorgun mu geliyor bilmiyoruz. Öncelikle bu navigasyondan bu yolun şeysini büyüklemden iptal etsinler. Bu köyün içinden tır geçmiyor. Geçiyor, buraya geliyor adam, hop kalıyor burada. Her seferinde bu çeşmeyi, Celal Bayar'ın çeşmesini götürüyor. Sonra çıkamıyorlar geriye. Kepçe çağır, bilmem ne yap. Burada sabaha kadar uykusuz kalıyoruz artık. Gece geliyor, özellikle gece geliyorlar saat 2-3 arasında. Kış gecelerinde burada adamların başında bekliyoruz artık. Tır döneceğiz, bilmem ne yapacağız. Çeşmeye zarar veriyor, çatıya zarar veriyor. Yani bu navigasyondan, bu yol haritasına, hani bu şeyler kaldırsın. Buradan daha yeniden geçişini kaldırsın. Onu istiyorum özellikle.
Peki muhtarım, şimdi bu çeşme İstiklal Harbimizin Galip Hocası, hani Cumhurbaşkanımız, 3.
Aynen.
Cumhurbaşkanımız Celal Bayar'ın biz duyduğumuza göre bu köye hatırası.
Evet.
Bunun bir kısa hikayesini anlatır mısınız?
Ya bizim köyümüze bu Celal Bayar gelmiş bu savaş zamanında, Cumhurbaşkanlığında. Bizim köyümüzde bir ay, iki ay kalmış Galip Hoca olarak. Saklanmış burada, saklamış dedilerimiz buna. Galip Hoca olarak tanıtmışlar dışarıdan gelen şeylere. Sonra buna Galip Hoca olarak araba yok. Eşeğine, beygirine Germenci'yi indiriyorlarmış. Önüne çetele kesmiş. Bu adam kim? Bizim köyün imamı bu demişler, Galip Hoca. Sonra Germenci'yi indiriyorlar. Germencik'te handı saklıyorlar. Sonra büyükler artık geliyorlar buna, alıp gidiyorlar. Sonra dedem muhtarmışmış o zamanlar bu 57 senelerinde.
O köylü istesin benden ne isterse istesin demiş. Hani dedem sormuş ki köyün yaşlısına, herkesin halkına böyle böyle Celal Bayar bize köyde bir şey yaptıralım diyor. Ne isteyelim? O zamanlar su yok köyde. Herkes eşeğiyle beygiriyle su çekiyor tabii. Su isteyelim diyorlar. Çeşmeye su getirsin meydana. Ondan sonra dedem su istiyor köylüm demiş. 5 kilometre dağdan geliyor bu su. Buraya çeşme yaptırmış aynı bu şekilde mermer olarak. Hani biz bildiğimizi böyle. Şimdi bu kaç sene, 7 sene önce tescillendi bu çeşme.
Ya şu anda koruma altında.
Koruma altında. Kültürler tarafından koruma altında. İşte bu yaklaşık 2 ay oldu bu göçeli. Belediyelerimiz ellemiyor koruma altında olduğundan. Vakıflardan izin gelecek önce. Ondan sonra yapılacak.
Peki müracaat var mı bu konuda?
Var, müracaatımız var. Dün belediye başkanımız Fuat Öndeş'le görüştük. O da sevinçli bir haber verdi. Yazısı gelmiş. Artık Cuma günü kadar falan yapılacak diyor başkanımız.
Peki muhtarım, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben de teşekkür ediyorum size de.
Evet değerli izleyiciler, işte gördüğünüz çeşme rahmetli 3. Cumhurbaşkanımız Celal Bayar'ın buraya bir hediyesi, onun bir hatırası, yani Galip Hoca, İstiklal Savaşı'nın Galip Hocası'nın bir hatırası ve bu durumda bunun bir an önce aslına uygun şekilde, en düzgün şekilde onarılması köyün, bizim ve herkesin beklentisi. Biz de buradan bu konuyu ilgililere duyurmuş olalım. Bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir başka haberimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.